Bayramın üçüncü günü arkadaşlar. Sapanca Gölü'ne geldik. Yağmurlu bir gün. Ee, ördekleri simit ile kraker atacağız. Oralarda ileride ördekler var. Onlar çocuklarını avlayıp gelirler. Atalım. Arkadaşlar attık. Ee, etrafı, etraf çok kirli. Etraftan bir şeyler çıkabilir belki taşın altından falan. Neyse. Etrafı arayalım. Ve orada bir şey yok. iki lira çıktı. Arkadaşlar. Ee, buralar böyle. Hepinize Ramazan bayramı kutlu olsun. Herkese bay bay. Evet arkadaşlar, Sapanca gezimize devam ediyoruz. Burada tren yolu var. Ee, burada yürüyüş parkuru var. Ben babamdan kamerayı alıyorum. Sazlıklar var. Böyle. Arkadaşlar böyle devam edeceğiz daha. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kedi var, kaçıyor. Korktu, kaçtı. Orada bize bakıyor yeşil gözleriyle. Arkadaşlar neyse, e, devam edelim. Tren var. E, ben size yine her yeri koşarak göstereyim hemen.
Ceylan
Öyle sazlıklar var.
Arkadaşlar yine Sapanca'ya gelince böyle şey, şey, şeyler yapmaya devam edelim mi? Bunu yorumlarda bel yazarsınız. Video yirmi like alınca gidersek Sapanca'ya videosunu çekeceğim. Böyle. Arkadaşlar şimdi tersten gidiyorum. Evet arkadaşlar, burada oturup içeceklerimizi içeceğiz. Şöyle göstereyim. Ee, videomuz bu kadardı. Ramazan bayramı kutlu olsun herkesin. Herkese bay bay.